Herkese iyi yıllar. Her sene Ocak ayında yaptığımız gibi bu yılda 2025 yılı Türkiye Dağcılık Federasyonu lisanslarımızın vize işlemini yapacağız. Vize işlemi öncesinde herkesin sağlık beyanı oluşturması gerekiyor. Bununla ilgili bir hatırlatma videosu çekiyorum. Herhangi bir şey tarayıcıdan Google sekmesi açıyoruz. Buraya spor bilgi sistemi yazarak aratıyoruz. Birinci değil ikinci sekmeyi seçiyoruz. Sol altta E-Devlet portalı yazan bölümü tıklıyoruz. Buraya kendi kişisel şifremizle giriyoruz E-Devlet'ten. Açılan sayfada sağ alt köşede bulunan 3 çizgiden beyan ve izin işlemlerini seçiyoruz. Beyan işlemleri. Burada yeni başvuru oluştur. Beyan türünü sağlık olarak yapıyoruz. İşlem türünü sporcu lisans başvurusu. Şuradaki sağlığımın ve yetkinliklerimin spor yapmaya, spor yarışmalarına katılmaya elverişli olduğunu beyan edelim linkini tıklıyoruz. Beyan oluştur diyoruz. Beyanımız oluştu. Şuradan kontrolümüzü yapabiliriz. Beyan ve izin işlemleri, beyan işlemleri. Şu en üstte 1-1-2025 31 Ocak'a kadar geçerli beyanım hazır. İşlemimiz bu kadar.